Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Neyse. Devam ediyoruz. Koç. Olduğumuz yerden. Hadi. Acaba alabilecek miyiz? Bu, bu, bu arada bu devam bölümü. Yazarım zaten. Derse. Ha vur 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 vur. Öldük. Vur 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 vur. Ah vur vur vur. Hayır. Bizimki de bir şey yapmıyor ki bizimki de. Neyse yapıyor. Öldük. Devam ediyoruz. Efsane galibiyet alacağız. Bizimkiler vursunlar. Hadi on iki. Bizim... Ah şuraya bakayım. Yok yok şuraya bakacağım. Ana. Şuna vursana. Bizimkiler. Or Oradan destek. Oradan gitti. Hadi koş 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 koş. Hmm, bizimkiler oradan halleder şuradakini bizimkiler. Neyse. Hadi. Go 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 go. Hadi. Seri katil. Koş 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 koş. Vur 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 vur. Abi abi en nefret ettiğim karakter. Şunu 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 öldüreyim de şöyle ekmek paramı. Abi, abi yapma etme abi, bir defa yapma etme. Abi bir defa yapma be. Çocuğu acımıyor ki. Bu nasıl acımayısız. Neyse hadi. Benimki nerede şuradaki? He. İlerliyor. Saklandı. Evet, vampir kılıcını aldım. Devam. Vur vur vur. Kaçıyor. He, orada. Hadi bizimki alsın be bizimki. Bizimki hadi yaparsın be bizimki. Hadi hadi be bizimki daha güçlüdür. Yaparsın be. Hadi vur lan bir defa. Adamsın be bizimki. İs, is, ismi, ismi neyse ne. Ha, ona bizimki diyorum. Neyse hadi go go go. Çok nadir olsa ben sana şunu çok nadir öldürebiliyorum. Karakterim neyse öldüremiyorum onu. Neyse ko. He, gözüktü. Tipler orada boş boş takılıyorlar işte. Vur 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 vur. Vur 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 vur. beş yüz beş vuruyorum. Hı, kritik şans. Abi yardım edin, abi yardım et. Hadi bizimki. Bana beni korumaya çalış. Beni hadi hadi yap yap be. Ölüyoruz da sen yaparsın be hadi.
Ya biz abi bizimkiler birazcık noob da çok noob değiller. Neyse hadi. Do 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 do. Hadi do. Doğuyoruz şimdi. Doğduk. Koş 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 koş. Şuraya toplanın diyor. To nah toplanırım. Neyse. Hadi hadi koş koş. Şu, şu, amacım benim şu kuleyi yıkacağım. Şurada işim yok yani, merak etme. Önemli bir yerdeyim ben. Vur vur vur. Ana büyümüşler sanki bunlar. Neyse hadi. Hoppa! Ne oldu? Havan söndü bakıyorum. Şöyle vur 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 vur. Vur. Şöyle büyü direnci alıyorum kendime. Abi siz, siz şurayı idare edin işte. İdare etmeye çalışın siz de. Ne hoş, ben de ben de ben de ben ben de öbür tarafı işgal ediyorum yani. Sonradan oraya kadar daha geleceğine. Aa. Yıktım. Hmm, yaşasın. Ben de girdim bak, gördünüz mü? İşte böyle. Ha, hadi gelin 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 gençler, gelin gençler. Hadi. Kızar, kızdır, kızdırırlar böyle, vur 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 vur. Hadi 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 hadi. Hayır hayır, ölme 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 ölme. Ölme ölme. Hadi bu sefer yapacağız. Üç yaşındayım ben en iyisi. Yok kaçamadım. Öldüm öldüm. Öf. Ya. Neyse hangisini alayım? Şunu aldım. Neyse. Helal yapıyorsunuz be. Şimdi defansa kimse kalmadı neyse. Her saldırıdayız biz, atak. Ha, onlar gitse biz direkt işgal ederiz ki. Ana herkes görünmez oldu. Yok oldular. Ama neyse, biz alacağız bence. on beş dakika sürdü. Neyse. Hadi go go. Do, do, do yıl. Ana bizim Türk tüm bizim takım komple ölmüş. Onlar takım da belki komple ölmüştür. Neyse hadi koş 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 koş. Hadi hadi alacağız lan bu sefer. Hadi vur. Neyse hadi. Bu yap şuna vurayım. Ah, vur vur. Vur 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 vur. Ha, vur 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 vur. Şuraya vurduk. Şuraya vurduk. Sana de vurduk.
Şimdi onların hiçbir şansı yok. Vur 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 vur. Koş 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 koş. Ben geliyorum zaten. Orada toplanmış işareti attı. Herkes atakta şu anda. Herkes ata. Yok abi, yok abi. Yok abi. Hayır. Çok kötü öldük. Ama oradakini de yıktılar. Artık her yerden atak yapıyoruz şu anda. Yani şu anda onlar çok kötü yandılar. Evet, olmasan o... Kaç dakika bu kaldı? Neyse. İzliyorum bak burada güzel güzel. Bana saldırsınlar. Bizimki yapa... Öldü. Bize doğmamız lazım artık. Onlar çünkü kimse engel olamayacak. Ne? Şuradaki ne? Şuradaki, şuradaki. Evet. Bütün büyücü ilerliyor. Neyse hadi. Doğ doğayım ben şimdi de. Çok uzun bir maç oldu zaten. Çok uzun bir maç oldu. Neyse hadi. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi ya. Hadi neyse. Hadi. Evet, devam ediyoruz ve biz onlara yaklaştık. Biraz sonra biter. Koş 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 koş. Koş hadi. Koşuyoruz. Ana kuleye geçeceğiz arkadaşlar şimdi ana kuleye. Koş koş koş. Koşuyoruz. Ve vur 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 vur. Çok kötü atak yapıyoruz artık. Koş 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 koş. Vur abi vur abi. Koş abi koş abi. Kaç abi. Dur dur adam beni ya. Böyle iş olamaz arkadaşlar ya. Böyle iş olamaz arkadaşlar ya. Böyle iş olamaz arkadaşlar. Nasıl öldürüyor ki beni? Öf. Hadi hadi. Vur vur. İyi atak yaptık ama. Şimdi onları patlatırız arkadaşlar. Şu anda. Neyse. Ne diyeceğim unuttum lan ben. <laughs> Neyse hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Neyse hadi. Hadi go go go. Do do do.
Tamam. Hadi. Tamam. Şimdi biter arkadaşlar. Zaten biraz sonra onları patlatacağız. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Ama internet gelmeyebilir. Neyse hadi. Koşuyoruz. Hadi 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 hadi. Koş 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 go go go. Hadi go. Vur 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 şöyle vur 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 vur. Direkt öldürdük hadi. Dur. Koş koş. Koş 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 koş. Oh, öldürdüm. Çok güzel bir şekilde. Kaçmam lazım ama. Vur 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 şöyle vur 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 vur. Hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar hayır. Hadi. Hadi. Biraz sıkmaya sıkmış olabilir ama şimdi patlattık zaten. Hadi hadi go. Hadi patlatıyoruz. Patla. Patlattı. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ama sistem var. Oynatmışım kankam var. Oradan kankama ulaşıp oradan kankama abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Ben Pichu.